Etrafınızdaki insanlardan pek haz etmiyorsunuz ama onlarsız da yapamıyorsunuz. Hem arkadaşlık ilişkileri kurmakta zorlanıyorsunuz hem de bazı arkadaşlara ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz. Hem insanlarla birlikte olmak istiyorsunuz hem de onlardan kaçıyorsunuz. Hiç böyle hissettiğiniz oldu mu? Kirpi ikilemi kavramını ilk defa 1851 yılında yazdığı denemeleriyle Schopenhauer ortaya atıyor. Bahsedilen bu ikileme göre ise kirpiler soğuktan korunabilmek ve ısınmak için birbirleriyle temas halinde olmaya çalışıyorlar. Ama aynı zamanda da dikenleri yüzünden bu temas halini çok da uzun götüremiyorlar. Bir süre sonra dikenler birbirlerini rahatsız etmelerine sebep oluyor. Bu yüzden de hem ısınabilecekleri hem de birbirlerini rahatsız etmeyecekleri bir pozisyon bulmaya çalışıyorlar. Yani orta yolu bulmaya çalışıyorlar. Freud ve birçok yazar daha sonrasında bu ikilemi insan ilişkilerine uyarlıyor ve aslında bu tarz bir ikilemin insanlar arasında da mevcut olduğuna değiniliyor. Hem yalnız kalmaya hem de sosyal ilişkilere ihtiyaç duyan insan bir süre sonra bu orta yolu bulmaya çalışırken buluyor kendisini. İnsanlara çok yakın olduğumuzda dikenleri bizi rahatsız ederken çok uzak olduğumuzda da üşümeye başlıyoruz. Aslında bu ikilem bizi kaçıngan bağlanma ve kaygılı bağlanma kavramlarını da düşünmeye itiyor. Kaçıngan bağlanmanın özelliklerine baktığınızda, kaçıngan bağlanan insanları incelediğinizde genellikle işlerini sürekli kendileri halletmeye çalıştıklarını görürsünüz. Fazla bağlanmak istemezler, çoğu zaman iletişimden çekinirler, birine bağımlı olmaktan korkarlar. Kaygılı bağlanan insanlara baktığımızda da genellikle sürekli tedirgin olduklarını görürüz. İletişim halinde olduğu insanla sürekli bir bağı olsun ister, sürekli konuşmak ister, sürekli sevildiğini bilmek ister, her an terk edilecekmiş gibi hisseder vesaire gibi. Kaygılı bağlanmanın bu anlamda dikenlerin batmasına örnek verilebileceğini söyleyebiliriz. Bu insanlar genellikle dikenlere rağmen sıcaklığı hissetmek isterler ve gerekiyorsa da bu sıcaklık için ellerinden geleni yaparlar. Dikenleri yok sayarlar. Bir insan kaygılı bağlandığında karşısındaki kişiden kopması daha da zorlaşıyor ve bazen o toksik davranışları görmemezlikten gelebiliyor veya bu bağlılığı yitirmemek adına kendisine türlü türlü bahaneler sunabiliyor. Çünkü birisine bağlı olmak, birisine bağlı hissetmek, sürekli sevildiğini hissetmek gibi duygulardan vazgeçmek istemeyebiliyor. Kaçıngan bağlanan insanlar da tam tersi bir şekilde dikenlerin onları rahatsız etmesindense üşümeyi tercih ediyorlar. Çünkü belli başlı yakınlıkların diken getireceğinin farkındalar. Mesela kaygılı bağlanan insanlarda genellikle sürekli şu soruları duyarsınız. Beni hala seviyor musun? Beni şunu yapsam sever miydin? Şöyle olsa sever miydin? Beni terk edebileceğini düşünüyorum. Şunu yaptığım için beni terk eder misin? Gibi sürekli bu tarz onları terk edebileceğinize veya bağlılığınızın kopabileceğine dair sorulara maruz kalırsınız. Bu ikilemde gözlemleyebileceğimiz ve görebileceğimiz en önemli şey orta yolu bulma kavramı, ortada olma kavramı. Yani insanlara ne dikenleri batabilecek kadar yakın ne de Üşüyecek kadar uzak olmak. Bu ortayı bulduğumuz zaman, sınırlarımızı bildiğimiz zaman ve bu sınırlardan insanlara bahsedebilecek seviyeye geldiğimiz zaman gerçekten büyük oranda rahatlıyoruz. Kanalımda da sınırlar konusundan bahsettiğimi illaki görmüşsünüzdür. İnsanlarla iletişim halindeyken sınırlarımız olmasının neden önemli olduğundan, nasıl sınırlarımız olması gerektiğinden ve bu sınırları nasıl koymamız gerektiğinden zaman zaman kısa da olsa bahsediyorum. Bu ikilem de bana yine bu sınır konusunu çağrıştırdı. Çünkü ortada olmak istiyorsanız, orta yolu bulabilmek istiyorsanız sınırlarınızın ne olduğunu bilebilmeniz gerekiyor ve iletişim halinde olduğunuz insanların da bunu bilmesi gerekiyor. Geçen gün bu konuyla alakalı birini dinlemiştim ve o şöyle bir şeyden bahsediyordu. Arkadaş çevresindeyken kendiniz hakkınızda ne söylediğiniz çok önemli. Çünkü kendinizi nasıl tanımlıyorsanız diğer insanlar da bir süre sonra sizi o şekilde görmeye başlıyorlar ve size o şekilde hitap etmeye başlıyorlar. Örneğin eğer kendinize sürekli şakayla karışık da olsa kötü ifadeler kullanan biriyseniz ve arkadaş ortamında komik olmak uğruna kendi hikayelerinizi mizahi ve biraz da eleştirel bir yolla anlatmayı seven biriyseniz, örneğin kendiniz hakkında konuşurken sürekli salak, başarısız, beceriksiz gibi ifadeler kullanıyorsanız ve bunu sürekli bir şekilde yapıyorsanız bir süre sonra insanlar şu şekilde düşünmeye başlıyorlar. Kendisi hakkında böyle konuşabiliyorsa ben de onun hakkında böyle düşünebilirim. Yani A kişisi gerçekten de salak, A kişisi gerçekten de beceriksiz, A kişisi gerçekten de öyle demek ki mentalitesine ulaşıyorlar bir yerden sonra. Bu yüzden insanları güldürebilmek adına veya insanlara kendinizi sevdirebilmek adına kendinizi küçültmemenizi öneririm. Çünkü bunun götürüsü çok fazla oluyor. Hem kendinize olan saygınızı hem de insanların size olan saygısını kaybettiğinizle kalıyorsunuz. O yüzden ne olursa olsun insan içerisindeyken kendinizle nasıl konuştuğunuzun, kendinize nasıl hitap ettiğinizin çok önemli olduğunu düşünüyorum ki zaten birileriyle konuşmuyorken bile aslında kendinize nasıl hitap ettiğiniz, kendinizi nasıl anlamlandırdığınız çok büyük bir önem taşıyor ve sorunlarımızın temelini oluşturuyor bence. Sınırlar hem sizi dikenden uzak tutan şeyler hem de üşümekten uzak tutan şeyler. Öz saygınızı, özgüveninizi tazeleyen ve koruyan şeyler. 2 gün önce okuduğum bir kitapta görmüştüm Kirpi ikilemini ve gerçekten çok dikkatimi çekmişti. Bu kitap aslında tamamen kirpi ikilemi kavramı üzerine değil ama eğer kendinizi kötü hissettiğiniz bir döneminizdeyseniz, kendinizi insanlardan uzaklaştırdığınızı düşünüyorsanız vesaire, biraz da olsa size yardımcı olabileceğini düşündüğüm kitaplardan biri. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.